Arkadaşlar videoyu 2 saniyeliğine bölüyorum. Yeni bir Discord sunucusuna geçtik arkadaşlar. Açıklama kısmında linkim bulunuyor. Siz de bu sunucuya gelirseniz beni çok çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Sunucumuzda şu anda 130 civarında bir üye var. Çıkacak olan texture pack'lerim ya da çıkmış olan texture pack'lerim bütün hepsini indirme linkine sunucumdan ulaşabilirsiniz. Ve sunucumda sizlerle sohbetler edip oyunlar oynuyoruz arkadaşlar. Şu anda yetkili alımlarımıza açık. Kesinlikle gelip yetkili alımlarımıza katılıp yetkilim olabilirsiniz arkadaşlar. Neyse o zaman hızlı bir şekilde videomuza dönelim. Yeni videomuzdan hepinize selam dostlarım, ben Ege Can. Bugün sizlerle Efe ile birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz? Craftrise Bedwars'ın yasak savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka.
Arkadaşlar bugün Efe'yi yanıma tekrardan aldım. Çünkü Efe ile olan her videomuzu cidden bayağı bir seviyorsunuz yani. Efe, ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
ElmasArmy epik ya. Kalp buradan.
Cidden arkadaşlar bu videoda sizlerden kaç like bekliyoruz? Peki bu video en az kaç like gelsin? Şöyle bir
Artı 130 like.
130 like arkadaşlar, video sizlerden tam tamına en aşağı 130 like bekliyoruz. Cidden 130 like gelirse Efe ile videolar artık bir sıklaştırırız yani. Fazla uzatmadan hızlı bir şekilde birinci partımıza geçelim.
Geçelim.
Evet arkadaşlar, birinci partımızdan hepinize selamlar. Umarım partide güzel bir şekilde çıkartacağız arkadaşlar. Partımıza geçtik kanka, sen de tekrardan hoş geldin. Şunu şuraya koyayım, tamam.
Hoş bulduk. Bana gene ateş topu atarsan.
Arkadaşlar yeni bir Discord sunucusuna geçtik. Discord sunucumuzda şu anda 100 kişi geçti cidden yani arkadaşlar. Yani geceden gece açtık, sabah zaten 120 kişi olmuştu bile. Cansınız, adamsınız cidden, hepinize çok çok teşekkür ederiz. Orada arkadaşlar Discord'umuzu oluşturmasınız anonim, cidden bayağı büyük bir yardım var. Sana buradan teşekkür ediyorum kanka.
Hiçbir şey yapmadı. Sadece yazı yazdı. Ben kodlarımızı kurdu.
Ve bu arada ben şu anda 4000 abone özel texture pack'inin arkadaşlar. Yani bir an önce abone olun da pack çıksın, bana kalırsa pack gerçekten baya baya güzel yani. Kanka ben direkt şunları topladım.
Al.
Az istersen sen bunları al, istersen kaç, ben dalayım ya. Ben birilerine gideyim şöyle.
İyi tamam kanka. Sen bir generator almamışsın bu arada. Hangisini almadın?
Bilmiyorum da. Kanka ben şu anda direkt ilerliyorum. Bu arada arkadaşlar eğer videoda böyle fazla edit falan yoksa kusura bakmayın, şu anda videonun tarihine de bakabilirsiniz. Şu anda çekip editleyeceğim arkadaşlar. Yani direkt aynı gün çekip editleyip renderlayıp atacağım kanka. Ben çok havalı bir hareket yaptım şu anda. Koş koş koş. Gel bakayım kanka, şu adam geliyor. Atladı adam kanka. Adam şey gibi atladı yani böyle. Arkadaşlar burada hala bu dakika kadar izleyip like atmayıp abone olmayanlar varsa cidden bir like atıp abone olursanız cidden çok çok mutlu oluruz yani arkadaşlar. Ve kanalımızdan hani böyle önerilmesi için arkadaşlar bol bol yorum atarsanız yani güzel güzel yorumlar atarsınız arkadaşlar. Her izleyen böyle bir 2-3 yorum atsa cidden efsane güzel olur. Kanka bu arada sarı ortaya doğru geliyor.
Ya desteğinizi ben de ortaya geliyorum.
Kanka yani
Desteğinizi esirgemeyin arkadaşlar ya. Şu küçük Egecan adama bir like atın, bir yorum atın, bir abone olun.
hayır hayır hayır. Oy abi çocuk bana ne yapıyor? Oy kanka tutunuşa bak. Ne yaptım?
Kim kanka o sana yamuk yapan?
Kanka sarı da ben çok değişik hareketler. Kanka sarıdaki makroya bak, çocuk blok kıramadı makro yüzünden. Lan dur dur.
Aa. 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 Aa öldü.
Hayır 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 kanka öyle.
Arkadaşlar bu arada bazı hemen birkaç şey daha duyurmak istiyorum. Dedim ki şu anda 4K pack'indeyim, bu birincisi arkadaşlar. İkinci olarak yani texture pack'ten falan Discord sunucumdan kesinlikle ulaşabilirsiniz. Discord sunucumda şu anda yetkili alımlar falan.
3 level özele paylaşıyoruz.
Şu anda Discord sunucunda
Ya bu çocuk makro ama.
texture pack'leri Discord sunucumuzda paylaşacağız arkadaşlar.
Tamam boş.
Yani Discord sunucumuzda bu arada yetkili alımlar açık falan. Yani Discord sunucumuzda baya baya etkinlikler yapıyoruz. Kesinlikle hepinizi oraya bekliyorum yani. Kanka ben şimdi bu adamların içinden geçeceğim bak. Bir saniye, ben şimdi şuradan birazcık kaynak toplayıp bunun hepsinin içinden geçeceğim.
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Bir haftadır oyuna doğru dürüst giriyorum bak. Şahsen bir haftadır oyuna doğru dürüst giriyorum. Girdim bir oyunun en az 3'ü makro kanka.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bir Bedwars oyununun 3 kişi en az makro kanka. Oğlum ben kıracağım adamları. Çalım attım.
Geldim, geliyorum. Adam burada mı kaldı?
Ha.
Dur bakayım kanka, ben adamı bulup adama saldıracağım.
Ben o yatağınızı bir dızlayayım sizin aga.
Helal, çok iyisin.
Kanka birinin bir canı var, ötekinin de 10 canı var. Git sen ikisini de kesersin.
Kanka şu makro olanın mı canı az?
Kanka sanırım. Deri setlerinin canı azdı galiba.
Yok yok, diğeri. Kanka ben bir tanesini...
Yok demir.
Kanka
Dur hatta sana koruma basamıyormuşum.
adam şuraya saklanmış. Ne yapıyorsun lan burada? <laughs> Adam gitmiş şeyin marketin arkasına saklanmış adam. Ve bu arada arkadaşlar loncamıza var ElmasArmy diye.
Kanka.
Loncamıza hepiniz gelebilirsiniz. Cape'imize var şu anlık. İsterseniz cape'i de değiştiririz kanka, tamam. Ben şu an mora doğru geldim.
Kanka sana bir şey diyeyim mi?
Ah felaket felaket.
Aga be.
Tamam sen de.
GG çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kanka ben şöyle bir şey yapsam ne olur?
Biz neyiz oğlum?
<laughs>
Oha adam zengin ya moruk. Kanka biz obsidiyeniz ha, haberin var değil mi?
Bir de obsidyen mi olduk? Oo, oyun kesin bizde yani. Bu oyunu kaybedelim arkadaşlar.
Abi,
Bu videoyu direkt bitiriyorum.
Anonimmiş oynuyor oğlum.
Lan oğlum lan ya şu
Ne yapıyorsun kanka?
yok.
Ben yapayım istersen yolu ya. Çık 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 ben yapayım.
Koş o zaman, uç hıp hızlı bir şekilde. Kanka adam sağda tehlikeli tehlikeli. Oğlum bir şey soracağım. Bu kadar iyi yol yapmak zorunda mısın?
Ya normalde iyi yapıyorum ama ya.
Video çeken, yayın açanlar bilir hani videodan önce böyle manyak oynarlar. Bir hareket olur videolarda, yayınlarda böyle bir anda şey olur. Kanka ben bu takımı kırıyorum.
Mal mal gibi oynarsın değil mi?
Kanka ben bu takımı kırıyorum senin için.
Ya kır.
Bak kır da kıracağım.
Kır.
Kırdım.
Yatağın içinde bekliyorum.
Geri doğru, geri doğru.
Diamond'dayım bak, Diamond'dayım bak. Bak gördün mü Diamond'dayım.
Gördüm gördüm gördüm. Hadi yap lan. Yap yap yap. Helal be, yemin ederim.
Ya ama bu ağacı kim koydu buraya? Bu ağacı buraya kim koydu?
<laughs> Kanka ateş topu.
Vatan haini.
Hadi öl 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 öl.
Gebersin.
Hayır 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 kanka.
Ben niye özürlü gibi düşüyorum?
Kanka.
Ne çalışıyor? Öldüm.
Hayır hayır kanka.
Ben niye tahta kılıçla geldim?
Kanka kanka.
O bir tane daha golem koydum. Bu ne oğlum? Kaç tane golemin var senin? Adam golem istiyor.
Daldım. Kanka daldım. Kanka kanka. Hayır hayır hayır. Oğlum makroya bak çocuktaki kanka, bu çocuk makro değilse var ya oyunu.
Ya kanka kesebiliyorum.
Ya makroya bak kanka ya.
Kanka çocuk adamın base'inde 3 tane golem var kanka.
Kanka.
Allah'ın beyin yoksulu ok tutuyor.
Kanka.
İlk turda.
Ya hayır bak kanka, bir an atlayıp çocuğa da.
Ben golemlere sana
Kanka atla çocuğa gir. Atla çocuğa gir kanka, atla çocuğa gir. Atla atla.
çocuğa.
Atlama atlama atlama. Atla atla.
Yok.
Gir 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 gir. Geldim ben de geldim. GG.
Git lan.
<laughs> Golemlere bak.
Golem niye arkadan bana vuruyor ya?
Kanka part 15 dakika sürdü. <laughs>
Kanka. Vay şerrolar mı? Anan şerro.
Neyse o zaman arkadaşlar hızlı hızlı bir şekilde lobiye dönelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda burada sonuna geldik. Bana kalırsa gerçekten güzel ve eğlenceli video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Efe de geldiği için tekrardan teşekkür ediyorum kanka.
Rica ederim kanka ya.
Neyse o zaman arkadaşlar başka videolarda bir...
Oyunumun ortasında böyle
He? <laughs> Sesi çok garip geldi.
esniyordum çünkü. <laughs>
Neyse o zaman arkadaşlar başka...
Ya biz ne yapıyoruz?
Abi sus sus. Neyse o zaman arkadaşlar başka videolarda ve yayınlarda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.
Bıbı.